Merhaba gençler. Dersimize hoş geldiniz. Olasılık konusuyla birlikteyiz. Olasılıkla ilgili arkadaşlar iki tane video çekeceğiz. Birinci videoda olasılık için bize gerekli olan temel bilgileri öğreneceğiz arkadaşlar. Kavramları öğreneceğiz. Bir iki tane de örnek çözeceğiz. İkinci bölümümüz, ikinci videomuzda tamamıyla örneklerden oluşan bir video olacak arkadaşlar. Yalnız bu en baştaki kavramların neler olduğunu ben ısrarla üzerinde duruyorum. Öğrencilerin bunları ısrarla öğrenmesini istiyorum. Bu kavramların neler olduğunu öğrenmelerini istiyorum. Olasılık konusunu daha iyi anlamanız için arkadaşlar. Onun için bu kavramları hemen bunlar da nedir deyip geçmeyin, öğrenin. Çünkü sınavda belli olmaz. Belki bu kavramların ne olduğuyla alakalı örneklerle de karşılaşabilirsiniz ya da sorularla karşılaşabilirsiniz. Onun için bu kavramların neler olduğunu, ne anlama geldiğini mutlaka öğrenin. Zaten kolay kavramlardır, zor kavramlar değil. Ne olduğunu öğrenirsek bizim için faydası olur, zararı olmaz arkadaşlar. Neler öğreneceğiz bu konuda? Olasılık için gerekli kavramları öğreneceğiz dedik. Olasılık fonksiyonunun ne olduğunu öğreneceğiz. Olasılık konusunu öğreneceğiz. Yalnız bu iki bölümü öğrenebilmek için arkadaşlar mutlaka permütasyon konusuyla kombinasyon konusunu bilmeniz gerekiyor. Olasılık için en önemli şartımız budur arkadaşlar. Şunu söylüyoruz öğrenciye: eğer permütasyon ile kombinasyon konusundan eksiğin varsa, hatta binomdan, binomu buraya yazmayı unuttum. Hatta binom konusu da dahil olmak şartıyla bunlardan eksiğiniz varsa kesinlikle olasılık çalışmayın arkadaşlar. Birinci kavramımız deney. Deney dediğimiz nedir? Tanımı görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrarlanabilen, farklı tekrarında farklı sonuçlar elde edilebilen süreçlere birer deney demiş. Öyle çok da net bir tanımı yok aslında bu deneyin. Deneyin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir zar attığımız zaman yaptığımız işlem bir deneydir. Bir para attığımız zaman yaptığımız işlem bir deneydir. Bir zarla bir parayı beraber attığımızda yine yaptığımız işlem bir deneydir. 5 tane zar attığımızda yine bir deney yapmış oluyoruz. Deney dediğimiz deneme adı üzerinde zaten ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Çıktı kavramıyla yine karşılaşacağız çok sık. Bir deneyde diyor elde edilen sonuçların her birine bir çıktı diyoruz arkadaşlar. Ne demek bu? Mesela iki tane para atıyorsun. Bir tanesi yazı geliyor, bir tanesi tura geliyor. Bu bir çıktıdır. Ya da ikisi tura gelebilir, bu da bir çıktıdır. Ya da ikisi yazı gelebilir, bu da bir çıktıdır. Çıktı dediğimiz her bir eleman bir çıktıdır arkadaşlar. Bir zar attığın zaman bir gelebilir, o bir çıktı oluyor. İki gelebilir, bir çıktı oluyor gibi. Çıktının tanımı da bu arkadaşlar. Hemen geçelim. Örnek uzay kavramıyla en çok karşılaşacağımız kavram bu kavram arkadaşlar. Örnek uzay.
Başka bir deyişle kümelerdeki evrensel kümeyi hatırlıyorsanız arkadaşlar, evrensel küme diyebilirsiniz siz buna. Bir deneyin diyor, bütün çıktılarının kümesine o deneyin örnek uzayı denir. Ne demek bu? Diyelim ki bir para attınız. Okey. Bir para attığınız zaman kaç tane sonuç gelebiliyor? Ya yazı geliyor ya tura geliyor. O bir para atmanın örnek uzayı oluyor. İki elemanlı bir küme oluşuyor. O eleman, o kümeyi de biz büyük E harfiyle gösteriyoruz. Evrensel kümeden hatırlayalım bunu. Ya da bir zar attığın zaman kaç tane sonuç şey geliyor arkadaşlar? Kaç sonuç gelebiliyor? 1 gelebiliyor, 2 gelebiliyor, 3 gelebiliyor, 4 gelebiliyor, 5 gelebiliyor, 6 gelebiliyor. O 6 elemanın olduğu kümeye biz örnek uzay diyoruz. Buradaki örneğimizde ne demiş? Bir parayla bir zar birlikte atıldığında örnek uzayımız ne olur bir bakalım. Örnek uzayımızı E harfiyle gösteriyoruz. Ne dedik? Gelebilecek bütün sonuçlar dedik. Para, yazı, zar 1 gelebilir. Para, yazı, zar 2 gelebilir. Para, yazı, zar 3 gelebilir. Para, yazı, zar 4 gelebilir. Para, yazı, zar 5 gelebilir. Değil mi? Para, yazı, zar 6 gelebilir. Çünkü bütün sonuçları burada düşünmemiz gerekiyor. Para, tura, zar 1. Para, tura, zar 2. Para, tura, zar 3. Para, tura, zar 4. Para, tura, zar 5 ve para, tura, zar 6 gelebilir ki bunların dışında herhangi bir sonucun gelme ihtimali yok. Yani yaptığımız deneyde gelebilecek bütün sonuçların oluşturduğu kümeye arkadaşlar örnek uzay diyoruz. Örnek uzayın ne olduğunu da bileceğiz arkadaşlar. Örnek uzay kümeler konusundaki evrensel küme aslında. Olay dediğimiz nedir arkadaşlar? Olay dediğimizde biraz önce biz örnek uzayı tanımladık. Yani bir sürü eleman yazdık. Gelebilecek bütün elemanları yazdık. İşte diyor ki olayda o yazdığımız örnek uzayın herhangi bir alt kümesi bir olay oluyor. Yani o örnek uzayın tamamını da alabilirsiniz. Birkaç elemanı da alabilirsiniz. Örneğin bir zar atma deneyinde örnek uzayımız yani evrensel kümemiz arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. Bunu biliyoruz hepimiz. Peki şu kümenin 2 üzeri 6, 64 tane alt kümesi var değil mi? İşte o her bir alt küme bir tane olaydır arkadaşlar. Yani kümelerdeki karşılığı kümedir aslında. Şöyle büyük harflerle gösteriyoruz A, B, C. A olayı tek sayı gelme. Örneğin tek sayı gelmesi için bir zar atma deneyinde nelerin gelmesi gerekiyor? 1, 3, 5'in gelmesi gerekiyor. B olayı asal sayı gelme. Asal sayılara bakalım. 2 ya 3 ya da 5 gelmesi gerekiyor. C olayı 5'ten küçük gelme olası 5'ten küçük gelme olayı demiş. 1, 2, 3, 4. 5'ten küçük diyor. Yani 5 hariç demek istiyor. Böyle farklı farklı olaylar yazabiliriz. Dediğimiz gibi evrensel kümenin her bir alt kümesi bir olaydır arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Tümleyen de kümelerdeki mantığıyla aynıdır arkadaşlar. Bir olayın dışında kalan elemanların oluşturduğu kümeye o kümenin tümleyeni diyoruz. Küme olarak düşünürseniz. Örneğin bir zar atma deneyinde evrensel kümemiz ne oluyordu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları şöyle ufak örneklerle, şöyle herkesin çok rahat anlayacağı örneklerle açıklıyoruz. Bu kavramları iyi öğrenin diye. Örneğin A olayımız çift sayı gelme olayı olsun. 2 olsun, 4 olsun, 6 olsun. A olayı çift sayı olduğu zaman A'nın dışında kalan elemanlar, yani 2, 4, 6 elemanların dışında kalan elemanlar hangi elemanlar? 1, 3, 5. İşte 1, 3, 5 elemanların olduğu kümede, yani olaya da biz A'nın tümleyeni diyoruz. Eğer A olayı 1 ile 2 olsaydı A'nın tümleyeni 3, 4, 5, 6 olmuş olurdu. Dolayısıyla bir olayın dışında kalan, yani o olayın gerçekleşmeyen durumlarına biz o olayın tümleyeni diyoruz arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. Kümelerdeki tümleyen mantığı burada da değili anlamında söyleyeceğiz biz ama olasılığı tanımlarken onu daha çok kullanacağız. Hemen geçelim. Evet, bu da çok sık karşılaşacağımız bir tanım arkadaşlar. N tane madeni paranın birlikte atılması deneyi ile bir madeni paranın n defa atılması aynı anlama geliyor. Bunu unutma. Yani 5 tane parayı beraber de atabilirsin ya da bir parayı 5 defa arka arkaya atabilirsin. İkisinin de anlamı aynıdır. Bunu kesinlikle unutmuyorsun. Çünkü sorularda her iki durumda da karşımıza çıkıyor bu. Demek ki 5 tane paranın arka arkaya atılması ile bir paranın 5 defa arka arkaya atılması aynı anlama geliyor. Bunu unutmayacaksın arkadaşlar. Şimdi deneyin örnek uzayı demiş 2 üzeri n elemanlıdır. Ne demek bu? Yani diyor ki bize bir para attığın zaman 2 ihtimalimiz vardır diyor. 2 üzeri 1'den 2 ihtimal var. 2 sonuç gelebilir diyor. Ya yazı gelir ya tura gelir. 2 para attığımız zaman ise diyor her bir paranın 2 tane ihtimali olduğu için 2 çarpı 2 olması gerekiyor. Dolayısıyla 2'nin karesinden 4 sonuç gelebilir diyor. Nedir bu 4 sonuç? Yazı yazı gelebilir, yazı tura gelebilir, tura yazı gelebilir, tura tura gelebilir. Gördüğümüz gibi iki tane parayı birlikte attığımızda ya da bir parayı iki defa arka arkaya attığımız zaman gelebilecek 4 farklı sonuç var. İşte onu buradan hesaplayabiliyoruz. Kaç eleman olduğunu yazabiliyoruz. Çünkü bir para atmada, iki para atmada yazabiliriz ama 5 para atma, 6 para atma, 7 para atma deneylerinde ya da sorularında böyle tek tek yazma ihtimalimiz yok. Ki neden yok? Çünkü 5 para attığımız zaman evrensel kümemiz, yani örnek uzayımız 2 üzeri 5'ten 32 elemanlı olur ki 32 tane elemanı tek bir kümede yazmak zor oluyor arkadaşlar. Hemen geçiyoruz bu bölümü de. Yine zarla ilgili aynı durumumuz var. Zarda da diyor ki Parayla aynı durum aslında bu da. N tane zarın birlikte atılması deneyiyle bir zarın n defa arka arkaya atılması aynı anlama geliyor. Bunu da unutma. Yani bir zar attığın zaman örnek uzayın 6 elemanlı oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. İki zar attığın zaman örnek uzayın 6 çarpı 6 yani 6'nın karesinden 36 elemanlı oluyor. 3 zar attığın zaman örnek uzayımız kaç elemanlı olur arkadaşlar? 6 üzeri 3'ten 216 elemanlı olur. Bir zar ile bir para attığımız zaman zarın 6 ihtimali, paranın 2 ihtimali var. Örnek uzayımız kaç elemanlı olacak arkadaşlar? 12 elemanlı olacak. Bunları iyi bileceksin. Çünkü soruları çözmeye geçtiğimiz zaman neden bahsettiğimizi o zaman daha iyi anlarsın. Olasılığın en temel noktası evrensel kümenin yani örnek uzayın kaç elemanlı olduğunu bulmaktan geçiyor arkadaşlar. Şimdi örnekleri çözerken daha iyi anlayacağız orayı. Ayrık olaylar demiş. Ortak elemanları olmayan ayrık kümedir aslında. Kümelerden bilmemiz gerekiyor. Ortak elemanları olmayan, başka bir deyişle kesişimi boş küme olan olaylara biz ayrık olaylar diyoruz. Ne demek? Örneğin burada yazmışız. Bir zar attığınız zaman çift sayı gelme olayı hemen yazalım 2, 4, 6 iken tek sayı gelme olayı 1, 3, 5 elemanlarından oluşuyor. Dolayısıyla buradaki A olayı ile B olayının ortak elemanı yoktur. A olayı ile B olayı ayrık olaylardır. Yani kesişimi yoktur anlamında ayrık kümelerle şey yapabilirsiniz, tanımlayabilirsiniz bunu da arkadaşlar. Evet, geçiyoruz olasılık fonksiyonuna. Olasılık fonksiyonu aslında bizim buraya kadar anlattığımız kavramlar, hani ben şunun için anlattım. Genelde öğrenciler böyle bakmadan geçiyorlar o bölümü. Ama bakın kolaydır. Öğrenin ne olduğunu bilin. Bir konuyla ilgili ne kadar çok tanım ya da bilgi bilirseniz o kadar konu üzerindeki hakimiyetiniz artar arkadaşlar. Olasılık fonksiyonu, olasılık konusu aslında bu. Şöyle çevresini sardığım nokta bu arkadaşlar. Bütün örnekleri biz bu mantıkla çözeceğiz. Bize diyor ki örnek uzayı biz E harfiyle gösteriyoruz. Evet. Bu uzayın herhangi bir alt kümesi de A kümesi olsun diyor. Yani herhangi bir olay da A ile gösterelim diyor. A olayının gerçekleşme olasılığını biz PA ile göstereceğiz. Arkadaşım bunu unutma. P harfi demek olasılık demektir. PA demek A olayının olasılığı demektir. Şudur PA. PA dediğimiz A'nın gerçekleşme olasılığı demektir. P harfi olasılık anlamına geliyor. Bunu unutmayacaksın. Nasıl buluyoruz PA'yı? Demiş ki PA eşittir A olayının eleman sayısı, yani gerçekleşmesini istediğimiz olayın eleman sayısı SA bölü örnek uzayın eleman sayısı, yani evrensel kümenin eleman sayısı. Biz burada şu alt tarafta ben yeşille yazmışım. Aslında burayı söylemek istiyor. Diyor ki herhangi bir olayın diyor sen olasılığını hesaplamak istiyorsan iki şey arayacaksın. Bir, O deneyde gelebilecek bütün sonuçların eleman sayısı. 2. Senin gerçekleşmesini istediğin olay neyse o olayın eleman sayısı sana lazım. Çünkü istenen olayın eleman sayısı bölü örnek uzayın eleman sayısı sana olasılığın sonucunu verecek arkadaşlar. Yani buna dikkat diyorsunuz. Olasılığın özeti budur aslında. Oradaki tanımların dışında. Başta anlattığımız tanımların dışında arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Burada tabii bir açıklama yapmışız. Demişiz ki herhangi bir olayın olma olasılığı diyor en az 0 en çok 1'dir. Yani diyor ki bir olayın olasılığını biz PA ile gösteriyoruz değil mi? PA'nın değeri 1 veya 1'den küçük, 0 veya 0'dan büyüktür. Dolayısıyla bir olayın olasılığı 0 ile 1 kapalı aralığında değişir. Bunu unutma. Ne demek 0 ile 1? Biz şunu söylüyoruz değil mi? Bir olayın gerçekleşme olasılığı için diyoruz ki %50 gerçekleşir. %50 dediğimiz 50 bölü 100'den 1 bölü 2'dir. %90 gerçekleşir diyoruz. 9 bölü 10'dur. %99 gerçekleşir diyoruz. 99 bölü 100'dür. %200 gerçekleşir, öyle bir kavram olmaz. Yanlış bir kavramdır. Tamam mı arkadaşlar? Ya hiç gerçekleşmez, gerçekleşme olasılığına 0 deriz ya da kesin gerçekleşir, ona da 1 deriz ki burada onların da tanımını yazmışız arkadaşlar. Gerçekleşme olasılığı 0 olan olaylara biz imkansız olay diyeceğiz. Gerçekleşme olasılığı 1 olan olaylara da yani %100 anlamında buna da kesin olay diyeceğiz arkadaşlar. Hemen geçelim burayı da. Hemen örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Bir yüzeyi sarı, iki yüzeyi mavi, üç yüzeyi kırmızı olan bir zar atılıyor demiş. Zarın altı yüzeyin olduğunu biliyoruz değil mi? Bir yüzeyi sarıdır. Şöyle S harfi diyelim. İki yüzeyi mavidir. Şöyle M harfiyle gösterelim maviyi. Üç yüzeyi de kırmızı. Üç tane de kırmızı yüzeyi var arkadaşlar. Şöyle toplamda zarın 6 tane yüzü olduğunu biliyoruz. Böyle bir zardan bahsediyoruz. Bir yüzeyi sarı, iki yüzeyi mavi, üç yüzeyi kırmızı olan bir zar atıyoruz. Hemen ilk aramamız gereken cevap şudur arkadaşlar. Bu deneyin örnek uzayı kaç elemanlıdır? Yani biz bu zarı attığımız zaman toplam kaç farklı sonuç gelebilir? Sorusuna baktığımız zaman toplam 6 tane sonuç gelebildiğini zaten görüyoruz arkadaşlar. Bir zar attığımız zaman gelebilecek bütün sonuçların sayısı 6'dır. Dolayısıyla hangi örneği çözersek çözelim bu soruda, hangi şıkkı çözersek çözelim bizim paydamız 6'dır. Yani gelebilecek bütün sonuçların sayısı 6'dır ki sonraki örneklerde daha sık değineceğiz. Bütün olasılık sorularında en başta senin araman gereken paydanın kaç olduğudur. Önce paydayı yazacaksın. Burada payda 6'dır arkadaşlar. Sonra da senin olmasını istediklerin kaç durumludur, kaç elemanlıdır ona bakacaksın arkadaşım.
A şıkkında diyor ki üst yüze mavi gelme olasılığı. Ha, biz mavi gelmesini istiyoruz. Peki kaç tane mavi yüzümüz vardı? 2 tane. O zaman bizim istediklerimizin gelme sayısı kaçtır? 2. Dolayısıyla olasılığımız kaç oldu? 1 bölü 3 oldu. Bitti. Üst yüze kırmızı gelme olasılığı kaçtır? Peki kaç tane bizim istediğimiz bu. Kaç tane kırmızı yüzümüz vardı? 3 tane. Peki kırmızı gelme sayısı kaçtır? 3. Onu da paya yazıyoruz. Dolayısıyla olasılığımız kaç çıktı? 1 bölü 2. Bitti. Yani bizim istediğimiz bölü toplam sonuç. Bizim istediğimiz bölü toplam sonuç. Bütün olasılık sorularının tek mantığı var arkadaşlar. O da budur. Önemli olan bu mantığı doğru kavramamız. X artı y üzeri 6 açılımındaki terimlerden herhangi biri seçiliyor. Bakın bütün olasılık sorularında ilk cümle size örnek uzayı söyler. Yani evrensel kümenin tanımını verir. Kaç elemanlı olduğunu bulabileceğinizi verir. Ona dikkat edin. Sonraki örneklerde ben farklı renklerde yazmışım. Dikkat edin o farklı renklere. Bu örnekte de x artı y üzeri 6 açılımını yaptığımız zaman arkadaşlar toplam 7 tane terim oluştuğunu bilmeniz gerekiyor. Şuradaki kuvvetin bir fazlası kadar terim oluşuyordu. Ona dikkat edin. Hatta terimdeki katsayılar 6'nın sıfırlısı, 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi. Bunlar katsayılarda hatırlıyorsanız 6'nın üçlüsü. Şöyle gidiyor. Nereye kadar gidiyor? 6'nın beşlisi diyelim. En son 6'nın altılısı. Zaten bir tane 6'nın dörtlüsü kaldı. Onu da ortaya yazalım arkadaşlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane terim var. Bize evrensel kümenin 7 elemanlı olduğunu söylüyor. Yani paydamızın 7 olduğunu söylüyor arkadaşım. Buna dikkat edeceksin. Her olasılık sorusunda ilk araman gereken şey paydanın kaç olduğu, evrensel kümenin kaç olduğu. Şimdi bizden istenen ifadeye bakalım arkadaşlar. Bizden neyi istiyor? Onun eleman sayısına bakalım. Seçilen terimin kat sayısının 10'dan küçük olmasını istiyor. 10 sayısından küçük olmasını. Eğer birinci terimi seçerse kat sayımız 1 oluyor. Çünkü 6'nın sıfırlı kombinasyonu 1'dir. İkinci terimi seçerse kat sayımız 6 oluyor. Çünkü 6'nın birlisi 6'dır. 6'nın ikilisi 15'tir. Bunlar ondan büyük katsayılardır. Şurası 15 çıkacak. Şurası 20 çıkıyor. Şurası 15 çıkıyor. Şurası 6 çıkıyor. Şurası 1 çıkıyor. Yani biz şunların olmasını istiyoruz. 1, 2, 3, 4 taneden herhangi bir terimin seçilmiş olmasını diliyoruz. Bizim dilediklerimiz yani istediklerimiz 4 tane olduğu için cevabımız da 4 bölü 7 oldu arkadaşım. Yine mantık aynı. Önce payda yani evrensel kümenin eleman sayısı, daha sonra senden istenen durumların eleman sayısına bakacaksın arkadaşlar. Bu da şöyle ayrıntı bir şeydir. Her olasılık konusunu çalışan öğrencide görüyorum. Bu tarz sorular mutlaka geliyor bize. Neden? Çünkü böyle biraz formül biraz böyle değişik kalıyor. Yani bu temel olasılık mantığının biraz dışına çıkıyor burada arkadaşlar. Ama bu da önemli tabii ki. Bunu da öğreneceğiz. Onun için buraya attım. İkinci bölümde düz örnek çözeceğiz. İkinci videomuzda.
Şimdi A ve B ayrık iki olay ise diyor, yani olayların kesişimi yoksa, iki kümenin kesişimi yoksa diyor ki bu durumda A kesişim B boş küme olur. Bu durumda diyor A veya B olayının olasılığı, yani PA birleşim B eşittir PA artı PB olur. Nedeni burada. Hani kümelerde şöyle bir şeyimiz vardı. Kümelerin birleşimiyle ilgili şöyle bir eleman sayılarıyla ilgili bir formülümüz vardı arkadaşlar. Hatırlayın onu. SA birleşim B eşittir SA artı SB eksi SA kesişim B. Bunun nereden geldiğini falan açıklamayacağız. Böyle bir şeyimiz vardı. Bunun olasılığa uyarlanmış şekli aslında. Oradan geliyor o da. Şimdi burada da diyor ki eğer A ile B ayrık olaylar değil ise bu durumda A birleşim B'nin olasılığı PA artı PB eksi PA kesişim B'dir. Yani diyor ki A veya B'nin gerçekleşme olasılığını senden istiyorsa A'nın olasılığını ayrı bulacaksın, B'nin olasılığını ayrı bulacaksın, ikisini toplayacaksın, kesişimlerinin olasılıklarını da bu toplamdan çıkaracaksın. Niye kesişimlerin olasılıklarını çıkarıyoruz? Çünkü A kesişim B'nin olasılığını hem A'da hesaplıyoruz hem B içinde hesapladığımız için iki defa hesaplamış oluyoruz. Dolayısıyla bir tanesini çıkarmamız gerekiyor. Ama A ile B ayrık olay ise, yani kesişimleri yoksa zaten kesişim olan bölüm sıfır olacağı için A birleşim B eşittir PA artı PB kalacaktır. Bununla ilgili de şöyle iki tane örneğimiz var. Onları da çözelim. Birinci bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Bir kutuda diyor 11 özdeş toptan, yani şöyle bir kutumuz var. 11 tane top var kutunun içinde. 2 tane sarı top var diyor. 4 tane mavi top var diyor. Şöyle yazalım. 5 tane beyaz top var diyor. Onu da yazdık. Burada bir sıkıntı yok. Bu kutudan diyor rastgele alınan bir topun, bir top alıyorum, sarı veya beyaz olma olasılığı kaçtır? Yani sarı olma olasılığı ile beyaz olma olasılığının neyini sormuş benden arkadaşlar? Birleşimini sormuş. Peki ben size şu soruyu soruyorum. Şu torbadan herhangi bir top çektiğimizde sarı olma olasılığı dediği zaman 2 bölü toplam top sayısı değil mi? 13, 2 bölü 13. Mavi olma olasılığı 4 bölü 13. Beyaz olma olasılığı 5 bölü 13. Peki sarı ve mavi olabilir mi? Yani sarı ile mavinin kesişimi var mı? Yok. Mavi ile beyazın ya da sarı ile beyazın kesişimi var mı? Yok. Dolayısıyla buradaki iki olay nasıl iki olaydır arkadaşlar? Ayrık iki olaydır. Yani sarı olma olayıyla bir beyaz olma olayının birleşimi için biz sarı olma olasılığı ile beyaz olma olasılığını arkadaşlar burada toplayacağız. Çünkü kesişimleri yok. Çektiğimiz bir topun hem sarı hem beyaz olma olasılığı yok. Kesişimi boş mu olduğu için hemen sarı gelmesi arkadaşlar istediğimiz iki tane, toplam 13 tane, pardon toplamda 6, 11 tane, 2 bölü 11 oluyor.
Beyaz gelme olasılığımız arkadaşlar toplam 11 topumuz vardı. Beyaz 5 tane. 5 bölü 11 oluyor. Yani toplamda olasılığımız kaç çıktı arkadaşlar? 7 bölü 11 çıktı. Tabii ki biz bu soruyu başka yerde çözersek şöyle çözeceğiz. Hemen diyeceğiz ki sarı veya beyaz. Yani sarı da olur, beyaz da olur. Sarılar 2 tane, beyazlar 5 tane, 7 bölü 11 olur diyeceğiz zaten. Ama burada konuyu yeni gördüğümüz için böyle biraz daha ayrıntılı çözmeye çalıştım arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. 32 kişilik bir sınıftaki öğrencilerden 18'i kız öğrencidir. Dolayısıyla geriye kalan 14 tane de erkek öğrenci olur. Bu sorularda böyle gördüğünüz durumları, hemen çaktığınız durumları bir yazın uygun bir yere. Kız öğrencilerin 11'i, erkek öğrencilerin ise 9'u matematik dersinden geçmiştir diyor. Bu durumlarda genelde tablo kullanıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki kız öğrenciler, erkek öğrenciler. Evet. Biz şöyle matematikten geçenler, şöyle diyelim, geçenler, geçmeyenler. Çünkü geçen kız öğrenciler, geçen erkek öğrenciler, geçemeyen kız öğrenciler, geçemeyen erkek öğrenciler gibi 4 tane bölümümüz var arkadaşlar. Onu dikkatli bir şekilde yazalım. Evet, kız öğrencilerden 11 tanesi matematikten geçmiş. Demek ki kızlardan geçenlerin sayısı 11. Dolayısıyla 18 tane kız olduğu için arkadaşlar geçmeyen kız sayısı 7. Hemen erkeklere geçiyorum. Erkeklerden 9 tanesi matematik dersinden geçmiş. Onu da yazdık. Geriye toplam 14 erkek olduğu için 5 tane erkek de matematik dersinden geçememiş. Yani kalmış diyor bize arkadaşlar. Bizden neyi sormuş? Bir bakalım hemen. Sorumuz bu. Yani biz şu tarz soruları gördüğümüz zaman hemen böyle tabloyu yapacağız arkadaşlar. Bazen turist kafileleri oluyor. Farklı farklı sorularla karşılaşıyoruz burada. Buna göre diyor bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek veya matematikten kalan bir öğrenci olma olasılığı. Erkek öğrencilere biz erkek öğrenci olmasına A olayı diyelim. Matematikten kalan öğrencilere de B olayı diyelim. Aslında bizden istenen arkadaşlar A birleşim B. A birleşim B'nin olasılığını soruyor. Farklı bir şekilde bir de çözeceğiz biz bunu. Şimdi A birleşim B'nin olasılığı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bunlar ayrık değil çünkü. PA artı PB eksi A kesişim B ile buluyorduk. Değil mi? Hemen bakalım tek tek. Erkek olma olasılığına bakalım önce. Erkek olma olasılığı yani PA, erkekler toplamda 14 öğrenci olduğu için 14 bölü 32. Onu yazalım buraya.
Erkek olma olasılığımız bu. B'ye bakıyorum. Yani matematikten kalan, yani geçemeyen olma olasılığı. Matematikten geçemeyen öğrenciler 12 tanedir. Dolayısıyla geçememe olasılığı 12 bölü toplam öğrenci sayımız 32. Eksi. Kesişime bakıyoruz. Ne demek kesişim? Hem erkek olacak hem de matematikten kalacak. Yani matematikten kalan erkek öğrenciler, matematikten geçemeyen erkek öğrenciler. Şuradan bahsediyor. O da ne oldu? 5 bölü 32. Dolayısıyla hesapladığımız zaman da A birleşim B'nin, yani matematikten kalması veya erkek olması olayının 14, 12 daha 26, 5'i çıkardığımız zaman 21 bölü 32 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii şöyle de yapabilirsiniz. Ne diyor bize? Bir ikinci yolla da çözelim bu soruyu. Bitirelim bu bölümümüzü. Erkek de olur diyor. Erkek veya matematikten kalan öğrenci. Yani erkeklerden de olur diyor. Matematikten kalanlar da olur diyor. Yani orayı da al, orayı da al diyor. Yani erkeklerin de hepsini al diyor. Matematikten kalanların da hepsini al diyor. Bitti. Buradan da yapabilirsiniz tabii ki. 9, 5 daha 14, 7 daha 21. Dolayısıyla olasılığımız 21 bölü 32 olur arkadaşlar. Bu klasik çözümü. Bu da daha mantıklı çözüm aslında. Ama her iki yolu da mutlaka biliyorsunuz. Burada birazcık böyle olasılıkla ilgili bir bilgi sahibi oldunuz arkadaşlar. Mutlaka ikinci videoyu izleyin. Çünkü orada daha değişik örnekler çözeceğiz arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere.